Hey, herkese iyi günler. Smite'ın yeni bölümünde yine abi Cernunnos karakterini seçtim abi. Efsane bu karakter. Bir önceki videomda zaten çok hoşuma gitmişti ve yeni çıktığı için birazcık oynuyorum. Hem de izleyici kitlesini toparlarız. Karakter hakkında bildiklerimi daha rahat aktarabilirim diye. Kıyafeti alacaktım. Yalnız yeni kıyafeti abi. Şunu almaya karar verdim. Parası neyse alacağım. İlerleyen zamanda 9500'lüğü almam gerek yok. Çünkü bu karakteri kesin oynayacağıma karar verdim. Karlı bölgelerde daha efsane duruyor şu hareketi. Mesela Zeus'un Black'i gibi olurdu. Black'le böyle durmaktansa bu rengi şu rengine göre birazcık daha kaliteli abi. Atakları değişecek mi onu hiç bilmiyorum. Bakalım ne yapacağız. Alacağımı söz vermiştim çünkü. Oo, karşıda çok kaliteli Bellona var. Bellona ile kapışabilecek kapasitede ben ve Hades var. Hades'in ultisi abi çok mükemmel karakter seçmişiz. Yalnız hepimiz uzaktan vuruyoruz. Bu kötü. Cupid sıkıntı olacak. O sürekli heal yapacak. Hui iyi oynayamıyorsa her türlü onu yapıştırırız. Ama eğer şey iyi oynarsa abi Hades hepimiz de iyi oynarız. Abi karda hiç gözükmüyor ha neredeyse. Baksana çok iyi duruyor. Karakterin bir önceden belirtmiştim. İki abi böyle yerden kökler salıyor. Bire bastığınız anda atak güçleriniz artıyor ve %8 can çalma kazanıyorsunuz. Onu da şöyle K'den göstereyim. Gitgide artıyor. İlerleyen zamanlarda %20 bayağı iyi. E 90 hasar veriyor. İlerleyen zamanlarda 290 hasara kadar çıkıyor. Üçüncü atak şöyle hızlıcana boynuzla ilerliyor. Onları birazdan karakterler çıkmaya başlayınca atak hareketlerini yapacağım. Şimdi hepimiz şey olduğumuz için AD carry'yiz bir nevi, hepimiz uzak atıcı. Ama ne yapacağız bilmiyorum. Herifler niye buraya gelmedi? Medusa ne lan? Medusa yok ki oğlum karşıda. Bunlar çıldırdı mı lan? Biri açtım bakın. Şu anda vuruyor. Ben alayım da daha iyi vuruyorum. Good game mi dedi yoksa normal bir şeyler mi dedi? Birincimiz geliyordu az kalsın. Ah çok pis kaçtı. İkinci yeteneğim gelirse öldürürüm ben bunları.
Az kalsın yakalanıyordum ha. Peşimde kovalayabilecek kadar cesaretleri var mı? Yokmuş. Abi hiç mi şey olmaz ya? Adam kalmadı bizden de yemin ediyorum ha. Base atacağım hemen. Yoksa bunlar yakar. Biraz iyi ilerledik Allah'tan. Şunu hemen adam alacağım. Tamam, bırakalım. Dur ya, gitmeme gerek yok. Q1 ile canımızı hayli doldururuz biz. Ulan o nasıl beni vurdu? <laughs> Diğerlerini vurmadı. Bunlar dalarsa bana dalarlar ha. Herif çok iyi kaçabiliyor ya. Cupid yalnız geldi. O kayıptı. Ulan iyi kurtuluyorlar ha. Herifler iyi oynuyor. Ah be abi, ah be abi. Oha Zeus harikasın. Ah sinir oldum, sinir. Şu canlar da öldüremiyorum ya, sinir oldum. <laughs> Herif oradan hızlandırma attı, bunu hızlandırdı ha. Çok iyi fikir. Güzel hareket yaptılar. Abi benim birazcık daha kasılmam lazım. Daha çok ergeniz. O yüzden iyi oynayamıyorum. Orada o kadar canda adamım var ya, kaçması o kadar sinirim bozuyor ki. Benim de canım halbuki yarıdayken. Valla çok ilginç olay. Bizimkiler base atmaya başladı. Teke tek kalmayayım. Ha, biraz onlar gelsin ya. Hep biz gidiyoruz abi. Gelin biraz biz defans yapalım Allah aşkına. Ya bunlar önüme çıktı diye bunlara verdik ya. Şunu var ya, diğerini atsaydım alıyordum ha.
Halbuki 3'ü de bastığımda vurması lazımdı. Şeye vurmadı. Herhalde Bellona orada ulti falan açtı. Ben dikkat etmedim. O G'si var ya. G'yi açmış olabilir. Abi çok uzak oynuyorlar ya. Ne oldu la, bizimkiler nerede?
An enemy has been slain. Double kill. You have slain an enemy.
<laughs>
Deicide.
Çok iyi ya. Hades sağ olsun.
Essential.
Hades çok iyi vallahi, ultiyi bastı orada abi. Ben de ultiyi bastım. Domuz oldular ya, hiçbir şey yapamıyorlar abi. Hades'le ultiyi aynı anda odaklanmamız lazım. Ben şuradaki şeyi alayım abi. Dikkat ederseniz manam o kadar hızlı bitmiyormuş.
The forest runs rampant.
Yine de alalım.
An ally has been slain.
Garanti olsun. Ortalıkta boş bırakmayalım. Oo, Zeus'u aldılar ha.
You have slain an enemy.
Bellona gelecek de zor tutuyor kendini ha. La bir çekilin de adam adama kapışalım ya. Sizlerle olmuyor. Benim arenaya gitmem lazım bu karakterle. Daha zevki çıkar herhalde.
There is much to learn from this. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Hadi Zeus, bu iyiliğimi de unutma. Vallahi billahi. Bak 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 adam. Ah, ölmedi Allah'tan.
My glaive grows stronger.
Ölebilirdi ha. Çok şeyli geldi. Fasolu. FLG'yi dediğim gibi abi mouse'u alayım, daha güzel olacak bizim için. Oo, herifin cana bak cana. Allah Allah. Dur abi arkadan ben geleyim. Ne olur ya. Ne olur ben geleyim.
Your middle tower is under attack.
Gençler size sığındım. Hades çok sinirlendi herhalde. Öldürecek herifi. Girersek çok iyi. Giremezsek kötü. Aha. Helal la. Abi gelmedi ya. Sinir bozucu. Gelse alırdık ha. Var ya, gelmiyor bak. Çakal çok iyi oynuyor. Abi yok, gelmez o çakal ya. Çok çakalımsı oynuyor. Domuza dönüştüreyim mi gelir gelmez. Ultisini boşa verdirttim. Geri atayım da abi. Mana da olsun. Aa! Cana bak. Cana bak. Abi cana bak ya. Nasıl kaçtı ya? Çok kötü canlıydı ya. Abi üzüldüm ya. İki kişi öldürebilmişim daha. Çok az kişi. Baya baya az fazla kişi kaçırdım burada. Zeus abi biraz vurup vurup sonra sağ tıklasa daha güzel olur aslında. Öyle daha enteresan oluyor hata. Şu benim sağdaki yeri almam lazım. Bu gelmese de ben alsam. Abi koş koş koş, hemen ben onu alayım. Ata alırsam 1-0 önde geçerim. Zeus alırsa Zeus 1-0 öne geçer. Aha, Zeus sıkıştırdılar. Bak bak bak. Oo, Bellona'yı aldı. Bellona da onu aldı. Bu kötü oldu. Bir gidelim hemen gidersem. Yalnız herifin canı çok azdı. 2 ile yakalayabilirsem 10 numara olacak. Abi nasıl yaparsın böyle bir şeyi ya? Şuraya kadar gelmez ki bunun şeyi. Bitkinin örtüsüne kadar gelmesi lazım ya. Neyse kuleye gitti. Bir tanesini aldım. Onun diğerini de üçlü aslında hızlanıp taktiği alabilirdim. Çok saçma sapan hareketler yapıyoruz. Karaktere daha ikinci oynayışım, biraz alışmam gerekiyor. Takım olarak iyiyiz ama heriflerin level'ı artıyor hızla. Ve gitgide bakın güçlenmeye başlıyorlar.
Abi sen nasıl böyle bir şey yaptın ya? Herifin şeyi de boşa gitti. Hata. Ben bir tanesini öldürdüm mü? Ana! Benim öldürdüğüm gitmiş, Zeus'a gitmiş. Canını bayağı azaltmıştım ya. Ponti'yi öldürecektim ha. Resmen daldım abi bu sefer. Harbi harbi dalış yani. Yalnız üçüncüsü abi dikkat ettim de o kadar gelişmiş değil. Herhalde L'yi vermediğinden dolayı da olabilir. Bilemiyorum ama o beni bayağı yavaşlatıyor. Şuna bir vursa şöyle. <laughs> Abi sen şey niye gittin ki? Allah Allah. Herif öldü ya. Hades boşu boşuna gitti ona lol diyormuş. Ben de diyorum ne oluyor? Biz daha iyi gidiyoruz valla. Sola gitsek alabilir miyiz acaba? Abi bunlar nasıl bu kadar hızlı öldürebiliyor? Çıldıracağım ya. Allah Allah. Herifler ilah oldu ya. O Cupid mi ne var ya abi, o çok efsane bir şey. Hem atağı iyi hem de normal damage'leri iyi vuruyor. Artık Zeus'un abi şimşeği çok güzel çarpıyor. Eskisi daha kötüydü. Neyse Allah'tan yeniyoruz. 11'e 10 olduk ya. Heriflerle var ya kafa kafaya geldik yemin ediyorum. Öldüremiyoruz şu ara.
Essential.
En çok zaten Cupid öldürmüş. O yüzden 1-0 önde gidiyor. Çakal. Şu sağdaki atağı benim almam lazım koşup ya. Aha herif almaya çalışıyor. Bekliyor şu anda onu. Sağ taraftan ona gidersem çok iyi olacak.
An enemy has been slain.
Vur Zeus vur. Kalp. Oo. Abi Cupid'in gördünüz değil mi? Atağı nasıl etkiliyor? Deli gibi vuruyor ya, çılgın. Öyle küçük göründüğüne bakmayın, tam bir pislik karakter. Deli dehşet vuruyor. 4'e 5 olduk da 1-0 öne, sadece bir sayı öne geçtik. Aa takip ediyor. Zeus öldün la.
Essential.
Giderken bir şimşek ataydı daha iyi olurdu ha. Herifi çekmeye çalıştı. Bayağı elinden geleni yaptı bence. Daha fazla yapacak bir şey bulamamıştır. Bu ne ya? Bu taş neymiş? İlk defa görüyorum ha.
Here it comes! Ally has left the game.
Ya beni niye yalnız bıraktırdınız burada ya?
You have been slain.
Abi yok, tek başıma dalmayacağım. Yemin ediyorum böyle olmaz. Geliyor arkadan herifi kovalıyor, ondan sonra ölüyor ya. Zeus niye bekliyor anlamadım ki. Kulelere neyle geçiyorduk ya? G ile mi geçiyorduk?
Your middle tower is under attack.
La kulenin kamerasına geçemedim.
Completed.
Zeus çıktı mı ya? Aman tanrım, Zeus çıktı. Annesi kızdı herhalde. <laughs> Gerçi küçük çocuk değildir ama. Abi Zeus'un annesi kızdı çıktı. Bunun başka bir açıklaması olamaz.
Your middle tower has been destroyed.
Şu an ikiye tek iki kişi oynuyoruz. Vallahi iki kişi oynuyoruz ya. Alabilir miyiz bilmiyorum ama defansta kalacağız. Herifler soldaki yeri almıyorlarsa ben de neyim ha. Lan gidiyorum gidiyorum, Allah Allah, yok diyorum, almışlar bile. Hacı çekil önümden, çekil çekil. Ortaya almışlar, görmüyor musun? Tek başıma bunları çok rahat alabiliyorum. Yalnız bir sıkışırsam efsane ölürüm.
An ally has returned. Slain an enemy.
Abi tekini öldürdüm, diğeri de beni öldürdü ama. Aha Zeus oyuna döndü. Allah'ım ağlayacağım birazdan. Koş la koş la koş. Lan herif eve bastı. Hay tüküreyim şansınıza. Zeus arkana dön Zeus. Ölecek adam, ölecek Zeus. Of. Orada var ya tam benlik biri lazım. Şimdi girip 4'le domuza dönüştür abi, takır takır al. Zeus'un geldiği iyi oldu.
Allah şimdi var ya, arkadan bir dalacağım bunlara. Deli deli. Beni inşallah görmemişlerdir. Aradan maradan gittim. Araya kaçarsa şunu çok iyi alabilirim. Ulan biraz geri plan durun da herifi alayım la. Geri geri kaçarsa yakalarım şurada.
Killing spree.
Abo kadın var ya yakalıyor ha.
Maybe I'm getting too old for this.
Zeus sen ne yaptın ya? Adamın geleceği belliydi oradan. Canı da fazla ha, az da değil ki. Abi kaçmışken hazır <laughs> şöyle gideyim hemen. Gelmişim zaten. Bu sefer yemezler. Hop. İtem al, item al, item al. İtem aldı alabildiği kadar. Diğerleri canlandı mı? Canlandı. Abi ben bekliyorum. Diğerleri çünkü canlandı. Gençler tamam tamam, sıkıntı yok. Ama şu sağdaki Atakır'ı alsak herifler almıştı. En son boşa çıkmış olabilir. Aldık. Çok rahat abi.
Here it comes!
Adam nasıl bu kadar hızlı geldi? Çok mu yakınımdaydı acaba? Arkaya bakmıyorum abi çünkü. Haritada da bakmadım gerçi. Kaç la kaç. La ulti bassan ölmezsin la. <laughs> Ulti bassa ölmez daha belki. Karnım kaşındı. Şunu satsak daha mantıklı değil mi?
You have a lot of gold now, and it is always beneficial to return to base to buy items. Obtaining strong items will make you stronger and allow you to survive future fights.
Tamamdır. Otomatiği kapattım abi. Şunu sırf bunun için. Cupid'i artık rahat rahat indirebiliyorum dikkat ettiyseniz tek başıma. Yani zorlamıyor o kadar. Bombası abi can yakıyor harbiden. Gelecekler ha.
Rampage!
Ne koydular ya. Var ya felaket felaket. Bir Zeus mu kaldı? Vallahi bir Zeus kalmış. Adam defans yap.
Your middle phoenix is under attack.
Zeus var ya, adamları sinir ediyor. Halbuki girseler alırlar. Alan atacak büyük ihtimalle. Ulti ulti.
Your middle phoenix is under attack.
Helal la Zeus.
Your middle phoenix has been destroyed.
Girme girme. Anam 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 anam. Aldılar la. 2 saniyede yetişebilir miyim bilmiyorum ama. Koşacağım. Lan hay tüküreyim.
Killing spree! Killing spree!
Ya bu ne, kaç kişi geldi ya?
An enemy. Deicide.
Abi gitti oradan tek başına yakalayamadı. Full canla gitti ya. Full canla. Abi nasıl F7? Ana heriflere bak la, yenilgiyi kabul ettiler. Lan oğlum eşitiz lan neredeyse, bir şeyimiz gitti diye hemen yenilgiyi niye kabul edersiniz ki? Abi yenerdik ya, var ya, boşu boşuna yenildik. Böyle bir şey yok. Harbi boşu boşuna verdik diyebilirim. Dur bir de bunun üzülme sahnesini görelim. Bir önceki bölümde yenmiştim çok kolay ama bu bölümde yenildik abi, hepimiz şey olduğumuz için. Bellona biraz defans ve kalabalık kontrolüne sahipti. Burada hepimiz uzaktan atıcıydık, o yüzden cortladık. Başka bir şeyden değil. Şöyle bir bakayım bir. <laughs> Üzüldü abi, olaya bak, domuzu vurmaya çalışıyor. Hep ıskalıyor. Güzeldi. Ben kendi adıma açık konuşayım. İyi oynadığımı düşünüyorum bu el. Bir bakalım ortalamada kaç kişi öldürmüşüm. Zaten 9 kişi öldürmüşüm abi. Ben oynuyordum vallahi. Bizdeki herifler birazcık sıkıntı. Ben çok öldüm. Onu da bir şey demeyeceğim. Ölmede abi haklarını yemeyeceğim. Ama vurmada abi çok iyiydim. Umarım beğenmişsinizdir. Bakalım bundan sonraki videolarda neler göreceğiz.